Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Başkan Erdoğan'la görüştü. Vučić, Macaristan Devlet Günü kutlamaları kapsamında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı görüşmenin ardından sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Paylaşımında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı etiketleyen Vučić, Erdoğan'la her zaman önemli ve açık şekilde ikili ve bölgesel meseleler hakkında görüştüklerini kaydetti. Vučić paylaşımında, Türkiye ile ilişkilerimizi mümkün olan en iyi şekilde sürdürmek bizim için önemli ve bu toplantı karşılıklı çıkarların tüm alanlarında zaten iyi olan Sırp-Türk işbirliğini güçlendirme yönünde bir başka adımdı ifadelerini kullandı. Paylaşımında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bölgedeki barış ve istikrarın korunması hususunu da görüştüklerini kaydeden Vučić, Türkiye'nin yapıcı angajmanıyla bölgedeki en etkili uluslararası aktörlerden biri olduğunu ifade etti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.